Online alışverişte bildiğiniz tüm kurallar değişiyor. Gelin yapay zekanın her şeyi nasıl yeniden yazdığına bakalım. Oyun artık tamamen değişti. Mesele sadece insanlara ulaşmak değil, botlara da ulaşmak. Hadi bu yeni dönemin dört büyük değişimine ve hayati stratejilerine göz atalım. İlk madde Amazon. Artık sadece bir site değil, adeta tüm internetin satın alma departmanı. Düşünsenize, yapay zekası sizin için herhangi bir siteden alışveriş yapıyor. Bunun anlamı çok büyük. Buna platform egemenliği diyoruz ve bu satıcılar için işleri epey karıştırıyor. İşte paradoks da burada. Satışlarınız patlayabilir ama müşteriyi ve marka kontrolünü tamamen kaybedersiniz. O zaman ne yapmalı? Kendinizi hem hukuken hem de teknik olarak korumanız şart. Bu çok kritik. Gelelim ikinci büyük değişime. Microsoft yüzünden müşterileriniz sitenize bir daha uğramayabilir bile. Kullanıcı basitçe bana 2000 liranın altında en iyi çadırı al diyor, gerisini yapay zeka hallediyor. İşte bu arayüzsüz ticaret demek, yani alışveriş artık web sitenizden tamamen kopuyor. Uyum sağlamak için yapay zekanın diliyle konuşmanız lazım. Yani hem içeriğiniz hem de teknolojiniz buna hazır olmalı. Üçüncü bomba, yapay zeka yönetmenler. Artık herkes Hollywood kalitesinde reklam filmi çekebilecek. Düşünün, Nike kalitesinde bir ürün videosu. Ama bunu bir öğrenci laptopundan saniyeler içinde yapıyor. Bu hem bir içerik patlaması demek hem de ciddi bir güven krizi. Bu gerçek mi diye soracağız. O yüzden hemen bu araçları deneyin. Ama unutmayın, teknoloji ne kadar iyi olursa olsun esas olan hikayedir. Ve dördüncü, son madde, pazarlamanın tek bir kuralı var artık, o da GXO. Gartner'dan gelen bir rapor var, 2026 için oldukça çarpıcı bir öngörüde bulunuyor. Büyük markaların %60'ı şimdiden bütçelerini SEO'dan çekip GXO'ya aktarmış bile. Peki GXO ne demek? Amaç yapay zekanın cevaplarında sizin markanızın kaynak gösterilmesi. Bu kadar basit. Bunun için sitenize botların anlayacağı özetler ekleyin ve yapay zekaya markanızı sorup hataları düzeltin. Özetle ne mi oldu? Artık mesele tıklama almak değil, yapay zekanın güvenini kazanmak. Şimdi sormanız gereken soru şu: markanız yapay zekaya fısıldamaya, yani botları ikna etmeye hazır mı?